Şimdi tabii arkadaşlarımız buraya bir F otuz beş görseli koymuşlar ama aslına bakarsanız F otuz beşe bakarken siz Kaan'ı düşünün, Kaan'ı. Niye biliyor musunuz? Amerika Birleşik Devletleri ile aramızda son birkaç yıldır bir F otuz beş gerginliği var. İşte Türkiye'nin S dört yüz savunma sistemlerini almasını bahane göstererek F otuz beş e, paydaşlarından biri olan Türkiye'yi bu projeden çıkartıp bizim bir de verdiğimiz, üzerine verdiğimiz parayı da geri ödemeyen bir Amerika Birleşik Devletleri vardı karşımızda. Peki ne oldu? Her zaman olduğu gibi kötü komşu bizleri ev sahibi yaptı. Kaan uçağını ne zaman ki uçurduk, o zaman işler değişmeye başladı. Şimdi Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in geçtiğimiz günlerdeki açıklamasını hatırlayalım. F otuz beş konusunda Türkiye'ye tamam evet size de aslında bunu verebiliriz açıklamaları gelmeye başladı. Peki neden oldu bu? Aslına bakarsanız mesele Kaan'ın havalanmasıyla e, tam da bizlerin gündemine girse de öncelerde bu milli savunma sistemlerini yakından takip edenler çok iyi bilir. Türkiye'ye bir e, bir malzeme ithal ediliyordu bir yabancı ülkeden. Bu malzeme o zamanın e, şartlarında yaklaşık olarak yüz yirmi dolara, yani küçük bir malzeme her şeyde kullanılıyor, yüz yirmi dolara Türkiye'ye ithal ediliyordu. Daha sonra Türkiye bunu, bu ürünü kendisi yapmaya karar veriyor ve o zaman diyorlar ki hayır hayır siz yapmayın. Biz bunu size yüz yirmi dolara verdiğimiz bu ürünü size biz altmış yetmiş dolara veririz. Yeter ki siz yapmayın. Bizden alın ya. Türkiye dik duruyor ve en sonunda o ürünü kendi üretiyor. Ne kadara mal ediyor dersiniz? on beş dolara. İşte mesele tam da aynı mesele, aynı.
Türkiye teklifte bulundu. Amerika'dan yanıt geldi. Ankara-Washington hattında gündem bir kez daha F otuz beş savaş uçağı. Proje ortaklarından olan Türkiye, Rusya'dan satın aldığı S dört yüz hava savunma sistemleri sonrası projeden çıkarılmıştı. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, NATO'da dengelerin değiştiğini duyurdu. Kaan'ı yaptığımızı görünce düşünceleri değişti. Verebileceklerini ifade ettiler açıklamasında bulundu. Amerikan Dışişleri Bakanlığı'ndan konuya ilişkin ilk değerlendirme geldi. F otuz beş tedariki için politikamız değişmedi denildi. Ancak Türkiye'nin NATO ile birlikte çalışması A B D'nin kritik önceliği ifadeleri kullanıldı.
A B D daha önce F otuz beş sürecinin sahaya yansıması için S dört yüzlerin Türkiye'deki varlığına son verilmesini şart koşmuştu. Türkiye, A B D'li muhataplarına S dört yüzlere yönelik taleplerin reddedileceğini bildirdi. A B D cephesindense bu konuda itiraz gelmedi. Son açıklamadaki NATO ortaklığı vurgusuysa bu koşulun esnemeye müsait olduğu şeklindeki yorumları güçlendirdi. Türkiye'ye uygulanan CAATSA yaptırımları devam ederken F otuz beş anlaşması için A B D yasalarında değişiklik gerekli. Beyaz Saray daha önce benzer bir durumu Hindistan lehine kullanmış, S dört yüzlere sahip olan Hindistan CAATSA yaptırımlarından muaf tutulmuştu. Trump dönemiyle Türkiye-Amerika ilişkilerinde savunma işbirliği anlamında yeni bir sürecin başlayabileceği tahmin ediliyor. Ankara'nın hava kuvvetlerine takviye adımları yalnızca F otuz beşle sınırlı değil. kırk adet F on altı, kırk adet Eurofighter anlaşmaları ile ilgili imzalanan sözleşmeler yürürlüğe girdi. Teknik anlaşmalarsa devam ediyor. Hava kuvvetlerine yapılacak bu takviyelerle yerli ve milli üretim Kaan envantere gidene kadar kapasitenin çeşitlendirilmesi amaçlanıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.